Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmesi oldukça zor bir logaritma sorusuyla sizlerle beraberim. Sorumuzu okuyalım. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere 80 üzeri x eşittir 10 üzeri y eşittir e üzeri z eşitliği kullanılarak şekildeki eşitlik elde ediliyor. Buna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Soruya bakınca böyle ilk başta kendiniz bir deneyin isterseniz, böyle hiçbir şey yapılmıyor gibi geliyor ama sonra şuradaki ln ifadesi dikkat çekiyor. Şu eşitlikleri bir de şuradaki e'ye bakınca ln parantezine alsam daha rahat olacak gibi gözüküyor. Alalım. Ln 80 üzeri x eşittir ln 10 üzeri y eşittir ln e üzeri z. Bunları da düzgün hale getirince ln ve e birbirini götürür. Z eşittir. Şu y'yi çarpan olarak atayım. Y çarpı ln 10 ve x çarpı ln 80 diye yazdım. Buna göre şurada ne var? Z bölü x var. Z bölü y var. A var, B var. A, B burada yok. Demek ki ben z bölü x şeklinde yazarsam bunu ve z bölü y şeklinde yazarsam yerine koyabilirim. O zaman iki farklı eşitlik. Y çarpı ln 10 eşittir z eşitliğinden y'yi karşı atarım. Ln 10 eşittir z bölü y. Yine aynısını buraya yapınca ln 80 eşittir z bölü x oldu. Buna göre yerine yazalım. Farklı bir renkle yazayım. Z bölü x ln 80 eksi z bölü y ln 10 eşitmiş a çarpı ln b. Çok iyi. Şu ln'leri şimdi çıkartma halinde olanlar birbirinin bölümü üst tabanlar aynı ve çıkartma halinde ise üstleri bölü olarak yazabilirim. Ln 8 eşittir a çarpı ln b. A'yı buraya atayım. Ln 8 eşittir ln b üzeri a. Burada da ln'leri yok ediyorum en son. 8 eşittir b üzeri a. Şimdi b üzeri a 8 ise ne olabilir? B 8'dir, A 1'dir ya da B 2'dir, A 3'tür. Bizden en küçüğü soruyor. Bunları toplarsak 9, bunları toplarsak 5. Buradan cevabımız Ceyhan geldi. Herkese kolay gelsin.